Değerli SAT yedi Türk izleyicileri merhaba. Ben Erdal Acar, Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün Çölde Sayım kitabının son bir ayetini sizlerle paylaşacağım. Fakat bugüne kadar Çölde Sayım kitabından o kadar çok ayet paylaştık ki daha da paylaşmak istediğim ayetler var. Ama Çölde Sayım kitabı aslında İsa Mesih'i işaret eden tek başına başlı başına bir kitaptır. Ve bugün işleyeceğim size son bölümde ise e, Rab bir şekilde Musa ve Harun'a öleceklerini bildiriyor. Çünkü aslında onlarla bugüne kadar konuşmadığı bu konu onların yapmış olduğu bir hatadan kaynaklanıyor. O hatanın ne olduğunu e, sizlere bir ayet paylaştıktan sonra söyleyeceğim. İsterseniz öncelikle e, size bu ayeti paylaşayım ve daha sonra da o yaptıkları hatayı anlatayım ve ondan sonra da programımız gelişsin. Evet, Çölde Sayım kitabında yirmi yedinci bölümde on beş ve on yedinci ayetleri okumak istiyorum. Musa, bütün insan ruhlarının tanrısı Rab bu topluluğa bir önder atasın diye karşılık verdi. O kişi topluluğun önünde yürüsün ve topluluğu yönetsin. Öyle ki Rabbin topluluğu çobansız koyunlar gibi kalmasın. İşte görüldüğü üzere Musa kendisi için bir şey istemiyor. Kendisinden sonra gelecek önder, önder için onun bazı özelliklerinden bahsediyor. Ve bunu Rab'be söylüyor. Biliyorsunuz Musa ve Harun Zin çölünden geçerken Rabbi kutsal olarak onurlandırma görevlerini ihmal etmişlerdi. Geç de olsa aslında Musa öleceğini öğrendi bu şekilde. Ve Rab ona öleceğini söylediği zaman Musa'nın aslında bir süre daha yaşayacağını kendisi de biliyordu. Ama bütün bunlara rağmen Musa bu ayetleri Rab'be söylerken bakın ona ne şekilde bahsediyor. Ondan ne şekilde e, onu anımsıyor. Diyor ki bütün insan ruhlarının tanrısı Rab. Ve onu topluluk önünde Rabbi yüceltiyordu. Ve ayette de görüleceği üzere güçlü bir liderin topluluğu yönetmesini istiyordu Musa. Ve diyordu ki çobansız koyunlar gibi olan topluluklar dağılmaya mahkumdur. Ve Musa da aslında iyi bir liderin topluluğu bir arada tutacağını biliyordu. Çünkü kendisi Rab'le beraber olduğu zaman, Rabbin bütün isteklerini, buyruklarını halkına ilettiği zaman güçlü bir lider olmaya çalışıyordu. Ve öyle olmasını da itaatle, sadakatle gösteriyordu.
Ve öyle de oldu. Aslında Musa'dan sonra Musa'nın istediği ve Rabbin de onayladığı bir kişi e, İsrail halkının başına geçti. O da Yeşu. Yeşu aynı zamanda Musa'nın kırk yıllık arkadaşıydı. Ve onun dostuydu, onun bütün işlerinde ona yardımcı oluyordu. Ve sanki birbirlerinin ruh ikisi gibiydiler. Bunu sadece Musa bilmiyordu, bunu Rab de biliyordu. Peki burada biraz önceden beri sizlerle paylaştığım bu sözlerimle ve ayetle İsa Mesih'e bugünü nasıl bağlayacağız? Onu işaret eden burada okuduğum ayetin peygamberlik ayeti olduğunu nasıl anlayacağız? Yeşu İsrail halkının lideri olarak seçilirken onun güçlü olması gerekiyordu. Güçlü bir lider olması gerekiyordu ve e, halkı tarafından kabul görmüş güçlü bir lider olması gerekiyordu. İsa Mesih güçlü bir lider miydi? Halkının önünde sınandı mı? Onu kral olarak kabul ettiler mi? Bütün bunların hepsine evet diyemeyiz. Ama gücün bir liderlik vasfı olduğunu gö- görmüşken, gö- e, görüyorken İsa Mesih merhamet eden, şifa dağıtan, halka acıyan, sevgisini gösteren bir liderdi. Ve ayette göreceğiz. Matta kitabında dördüncü bölümde yirmi üçüncü ayet ve dokuzuncu bölümde otuz beş ve otuz altıncı ayetler birbirlerinin aynısıdır. Bakın burada diyor ki İsa bütün kent ve köyleri dolaşarak havralarda öğretiyor, göksel egemenliğin müjdesini duyuruyor, her hastalığı, her illeti iyileştiriyordu. Kalabalıkları görünce onlara acıdı. Çünkü çobansız koyunlar gibi şaşkın ve perişandılar. Bakın Musa'nın biraz önce söylediği çobansız koyunlarla İsa'nın burada kalabalıkları görüp acıyarak onlara çobansız koyunlar gibi demesi arasında fark var. Musa güçten ötürü çobansız koyunlar gibi onları bir arada tutacak bir liderden bahsediyor. İsa da merhametinden, sevgisinden ötürü halka bakarak acıyor ve onları çobansız koyunlar gibi şaşkın ve perişan olarak görüyordu. Ve e, son ayete dikkat ettiyseniz çobansız koyunlar gibi diyor. İsa ilk antlaşmada çobansız koyunların ve e, ne yaptığını bilmeyen halkın ne anlama geldiğini biliyordu İsa. Ve bilerek aslında bu ayeti tekrarlıyordu.
Ama İsa bir şeyi farklı yapıyordu. O da halka yeni yaşamın ipuçlarını veriyordu. Güçlü liderlik sadece e, halkının önünde Rabbin buyruklarını halka ileten ve güçlü devlet yönetimiyle İsrail halkını yöneten bir lider olmamalıydı. İsa merhamet eden, seven, acıyan, şifa gösteren, mucizeler yaratabilen, işte İsa Mesih'in Yeşu'yla Musa'yla aralarındaki fark buydu. Bunları gösteriyordu ve kusursuz plan uyarınca kendi üzerinde işaret eden, kendisini gösteren ayet olması bu yöndendi ve kalabalıkları görünce onlara acıdı. İşi İsa yığınların aç ve açıkta olduğunu gördüğü bir ortamda aslında dört bin kişiyi doyurmuştu. Ve dört bin kişiyi doyurmadan önce bakın ne diyordu öğrencilerine. Markos kitabından okuyoruz. sekizinci bölümde bir ve ikinci ayetler. O günlerde yine büyük bir kalabalık toplanmıştı. Yiyecek bir şeyleri olmadığı için İsa öğrencilerini yanına çağırıp halka acıyorum dedi. Üç gündür yanımdalar, yiyecek hiçbir şeyleri yok. Bakın burada İsa'nın bu halkı görünce acımasını görüyoruz. Musa'nın ilk beş kitabında herhangi bir yerinde halka bakarak onlara acıdığını ve Rab'be acıyarak, yalvararak ondan herhangi bir yiyecek istediğini görmüyoruz. Sadece İsrail halkı şikayet ediyor ve Musa bu şikayetleri iletmek üzere Rabbin huzuruna geliyordu. İşte bugün işlediğimiz bölümde güçlü liderlikle İsa Mesih'in bize göstermiş olduğu liderliğin, başkâhinliğin, sonsuz yaşama kadar gidecek olan krallığın ne farkı olduğunu görmüş olduk. Değerli Sat yedi Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.